Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi İstoç'a gideceğiz. Bugün İstoç'ta biraz model bakacağız. Umarım bir şeyler buluruz. Sizlerle paylaşacağım. Metro ile gidiyorum. Görüşmek üzere. Evet, İstoç'a geldik. Şimdi çıkıyoruz. Bakalım neler bulacağız. Abone olun, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım kısmetimize bir şeyler çıkacak. Bol şans dileyin bana. Evet geldik. Şimdi şu karşıdaki Ada Oyuncak'tan başlayacağız. İçeri bir girelim bakalım. Az önceki yerde bir şey çıkmadı. Şimdi ikinci yoluna geldik. Bakalım burada biraz ümitliyim. Umarım bir şeyler buluruz. Sizin şeye gittim geçen iki hafta önce. on gün önce. Şey var ya, Hobbies değil mi?
Şişli'de evet.
Ha, orada şey vardı. Ha, şunlardan aldık. Porsche Legends'lardan aldık şeylerde. Kampanya yaptı ya.
Evet.
Genelde. İkinci yolundan da çıktık arkadaşlar. Orada da bir şey bulamadık. Bari kuşları seyredelim. Farklı bir yere gireyim dedim. Bir baktım Hot Wheels. Meğerse değilmiş. Hot Walls çıktı hepsi. Bunlar da Hot Wheel. Hot Wheels'ın üvey kardeşleri sanırım. Çok garip. İkinci oğlumda bir şey yok. Aslında bazı koliler var ama onları Hobbies World'e gönderecekleri için açmıyorlar. Şimdi buraya geldik. Burada daha önce bir şeyler almıştım. Bir bakalım şimdi bir şey bulabileceğiz mi? Nereye girsek boş çıktık. Hiçbir şey yok gibi. Olanlar da zaten zam var diye satış yapmıyor ya da ne bileyim öyle bir bahane üretiyor. Şurada biraz oyuncakçı var. Bu civarda hep oyuncakçı. Şimdi buralara bir bakacağım. Büyük ihtimalle boş bir video oldu. Bir de Erkol oyuncağa bakalım. Hiçbir yerde hiçbir şey yok arkadaşlar. Boşu boşuna dolaştık gezdik. Bakalım şimdi. Arkadaşlar şimdi dolaştık İstoç'un altını üstüne getirdik. En az yirmi yirmi beş tane oyuncakçıya girdim. Yani Hot Wheels sattığını bildiğim yerlere de girdim. Ama hiçbir şey yok. Mal yok. Olan da vermiyor. Koli vermiyor. Yani bilmiyorum. Şu an herhalde yılbaşı arifesindeyiz. Zam da gelecek büyük ihtimalle. Piyasada mal da yok diyorlar. Hani bilginiz olsun. Ama yakın zamanda B kolisi şeyde açılır. Hobbies World'da B kolisi ve premium setler olur. Bilginiz olsun. Orayı takip edin. Yani kötü oldu. İyi bir video olmadı. Kusura bakmayın. En azından bilgi amaçlı gene de paylaşayım ben bunu. Burada dursun.
Birine soruyorum. Bulabilsem diyor buraya yüz koli yığarım diyor adam. Yok bulamıyoruz diyor. Kimse bulamadığını söylüyor. Hiç kimse mal bulamadığını söylüyor. Dediğim gibi olan da vermiyor. Yakında kara borsacılardan iki katı, üç katını almaya başlarız. Umarım iyi olur sonumuz. Hadi bakalım. Teşekkürler izlediğiniz için. Kusura bakmayın, faydalı bir video olmadı. Pek bir şey gösteremedim size. Görüşmek üzere.